Adalet ve Kalkınma Partisi Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Şamil Tayyar, AKP'den ayrıldıktan sonra İYİ Parti lideri Meral Akşener ile çalışacağını açıklayan Endir Araştırma Şirketi Başkanı Faruk Acar'a çok sert sözlerle yüklendi. Tayyar, duyduk ki düne kadar AK Parti'den milyonlar kazanan Faruk Acar, Akşener'e çalışacakmış. Git, bizde üst mercilerdeki yandaşlarını, paydaşlarını, iş ortaklarını da al git ifadelerini kullandı. Faruk Acar, AKP'den ayrılıp neden İYİ Parti'ye geçtiğini ilk kez açıkladı. Cüneyt Özdemir'in sorularını yanıtlayan Acar, 1,5-2 yıldır AK Parti'den ayrılmıştım. 2019 yerel seçimleri sonrası böyle bir ayrılık zaten söz konusuydu. İYİ Parti ile de yaklaşık 2 aydır yol yürümeye başladık. İlk olarak 26 Ağustos'ta Malazgirt'le ilgili film yaparak başlamıştık dedi. Siz mi AK Parti'yi bıraktınız, AK Parti mi sizi bıraktı sorusuna da yanıt veren Acar, vallahi çok zor bir soru bu. Karşılıklı diyebilirim. Bana göre ben müsaade istedim ama tabi bu ne kadar mümkün, sonuçta bunun bir giriş, gelişme, sonuç bölümü var. Şöyle izah edeyim, dünden beri çok sayıda telefon aldım. Bütün çevrem, hayatım, sizin de girizgahını yaptığınız gibi hayatımın merkezinde olan bir siyasi partinin içerisinden çıkmanın mutlaka zorluğu var, ifadelerini kullandı. Özdemir'in neden İYİ Parti'ye geçtiniz? Burada bir potansiyel var diye mi yoksa tamamen duygusal sebepler mi sorusuna da yanıt veren Acar, 2019 yerel seçimlerinden beri bunun etik olmadığını düşünüyordum. Açıkçası hiçbir profesyonel anlaşma gerçekleştirmedim. Tabanlarının aslında doğal akışı itibariyle biraz da benim hakim olduğum taban olması dolayısıyla aslında İYİ Parti'nin kabullenişi, bu seçmenlere de mesaj vermek isteyen merkezde duruşu ve Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'le de 25 yıllık hukukum olan birinden söz ediyoruz dedi.